Şimdi Zagreb'deyiz. <laughs> Evden çıktık tramvaya. Tramvaya doğru yürüyeceğiz. Ev çok güzel, yeşil, bahçesi çok güzel. Binalar, iki üç katlı çok güzel evlerde.
T L.
Abi beş altmış verdim yedi kişi için.
Anne. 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 Abi. Biz neredeyiz? Hırvatistan'ın başkenti. Neresi? Ben unuttum.
Zagreb.
Ay Zagreb işte.
Zagreb'de
Zaten anne bak. D M.
D M
D. Yani üstünde de öteki marketi vardı.
olabilir.
Baba hani de D M'le bir tane market çok yakındı ya.
Evet.
Orası neydi?
Maxi.
Maxi. Orada belki böyle bir tane yerde D M at im artı Maxi yazıyor.
Oturacağım gel. Metin. Metin benim yanıma oturacak mısın?
Yok ben iyiyim. Böyle heyecanlı heyecanlı. Anne bırak gari. Ben de girdim mi?
Bilmiyorum anneciğim.
İlginç gördüğümüz yerlere gezeceğiz.
Anne şaşı olabiliyor mu?
Özgür.
Anne şaşı yapabiliyor mu yoksa?
<laughs> Yapma.
Anne. Defne yapabiliyor.
Jelačić böyle yazılacak.
Böyle
Ban Jelačić Meydanı zaten.
Bak Metin Deniz, yanımızda bir tane Porsche var.
Jelačić adını yerler.
Özgür Porsche, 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 Porsche. Ne oldu? Anne.
Gördüğümüz o dakika. Bir sonraki bölge. Esasında burada bile yine büyük bence meydanı. Yani çünkü zaten bu etrafındaki cadde, caddeler, hadi bakalım
Bu da ne?
zaten meşhur yerlerin öteki etrafındaki caddeler.
İniyoruz.
Evet gel. Özgürcüm gel.
Değil mi tam takım?
Anne bay bay. Kapattın mı?
Her yer boş ama. Çok sakin bir yer.
Hani şey diyordu çünkü onun etrafı alışveriş caddesi zaten.
He, o tarafa doğru gidersek.
Arkadaşlar biz geçen sefer de Skechers'ları buradan almıştık.
Öyle mi?
İki alana büyük.
Evet.
Gerçekten ha.
Bunların hepsi ata binmiş.
Herkes, herkes bize yerimizi gösteriyor.
<laughs> Konstantinopolis.
<laughs>
Babacım konser alanı herhalde.
Oo, yukarıya bakın.
Sırbistan çatması ve bir şey olamaz ya.
Duygucum dün alamamıştın ya parfüm. Chanel'in dükkanı varmış.
Harbiden tam ya.
Kocam, çocuklarım.
Burası şey.
Metin poz ver bana. Çok güzel.
Anne bak havadayım.
Şu alana da gidelim. Çok tatlı görünüyor.
Keşke kaykayım olsa anne.
Evet, kaykayın olsa harika kayardın orada.
Neden? Bak. Bak en tepeden. Tramvaya çarpaldı kaykayım.
Çarpmasın.
Çarpmaz.
Güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş.
Neresi? Bana bak. Burası bir. Bir iki diye. Bu bir iki sıralaması ne?
Bir sıralama bunun yerleri yapmışlar yapmışlar. Ya arkadaki tarafına bir tane yani yetkililerin açıklaması vardı. İşte ne bu neresi ne oldu?
Zagreb Meydan.
Onlar otellermiş ama onlar oteller değil büyük ihtimalle.
Cevdetçim, Şemlis'in babası oturuyor. Amca konuşuyor bak. Bakın Metito. Harikasınız.
Anne bir Anne telefonu bana versene ben çekeyim.
Hadi yürüyelim.
Anne videoyu ben çekebilir miyim?
Al.
Sen, sen de benim yerime geç.
Tamam. Hadi gel bakalım Özgür.
Arkadaşlar ben buradayım.
Takip et beni. Bu tarafta çok güzel böyle kafeler falan var.
Aynen.
Abi.
Şöyle şuraya yürüyelim mi?
Aa parka bak. Baba.
Burası aşağıya doğru.
Baba.
Evet.
Bu, baba.
Oraya yürüyelim, gelelim, ondan sonra böyle çıkalım.
Bu,
Artık orayı kaçıracağız gibi.
Tamam.
Gerçi yok, orayı kaçırmayalım.
baba parkta biraz oynayalım mı?
Hadi gelin.
Ve parkta biraz oynayabilir miyiz?
Ne oyun?
Yok be.
Parkta biraz oynayabilir miyiz?
Böyle gidelim, buradan yukarıya çıkalım.
Evet. Parkta biraz oynayamazsınız. İki tane kaydırak var.
Allah Allah.
Hadi
Böyle gidelim.
Aa pardon.
şuraya bir girelim mi? Bakalım içinde nasıl, içinde de dükkanlar mı var ne bileyim.
Köpeğe bak.
Özgürcüğüm telefon alayım mı?
Anne ben ne diyorsun ben?
Çünkü yerleri çekiyorsun anneciğim.
Anne yer.
Her yer yine grafiti.
Baba bu duranlar.
Bunlar <laughs> sakız yapıştırmışlar.
Baba.
Evet, sakız bunlar.
Evet, herkes sakız yapıştırmış.
Herkes sakızını yapıştırmış.
Dur anne şunu okur musun? Bir şey yarıyor. Baba solda hiç yok.
Nazovi Mamu bir isim.
Evet.
Sağa bak.
Buraya yapıştırmışlar babacığım.
Herkes sakızını yapıştırmış.
Ne? Baba bundan bir yer daha var.
Evet.
Bazı insanlar alıp onu çiğniyorlar.
Ne kadar dar.
Nerede Metin ya?
Ne, nereden uyduruyorsun?
Bir yerde bunu... Ay anne gerçekten var.
Aralıksız bir şeyler söylüyorsun ya.
Ay gerçekten var.
Özgürcüğüm gel yavrum. Onları çıkarma ama.
Dokunuyorum.
Elleme.
Tamam.
Ağızlarından çıkarıyor oğlum anne. İnsanlar onları. Bakalım burası nereye çıkıyor?
Aa merdiven.
Bak.
Tamam, bu kadar merdiven tırmanmayalım.
Bir bar. Evet.
Ben tırmanırım.
Daha. Oo, merdivenler.
Çekme. Anne. Şu an video çekiyorum.
Ver bana.
Baba.
Ne? Ağaçtan düşen şeyler.
Arkadaşlar. Geliyorum.
Ağaçtan düşmüş onlar.
Anne, amcaları değil, etrafı çek.
Çok güzel. Ağaçlar bile bak.
Tabii tabii.
Ağaçlar işte bu güzelliği yaratan.
Aynen öyle.
Bakın. Anne, anne heykeli göstereyim mi?
Dinci tip.
Anne bak şurada bir heykel var.
Evet, bir teyze tek başına duruyor.
Bak bakayım mı bir? Her yerde heykeller var.
Hayır.
Ne? Evet.
Baba dur.
Güzel yıldız.
Bak şurada bir tane dondurmacı var, gördünüz mü?
Hani anne?
Baba.
on dört euro, on beş euro, on bir euro, on iki euro.
Baba.
Canım.
Şurada bir tane dondurmacı var, görüyor musun?
Nerede bir tane dondurma?
Şurada bak. Baba bak. Hemen gözümüzün önünde. Burada da dondurmamız var bir tane.
Ve burada.
Evet. Ben de mısırı bekliyorum.
Ben artık alayım mı?
Al.
Zagreb sokaklarında. Çok hareketli, çok eğlenceli. Cıvıl cıvıl bir yer. Şekerciye geldik. Bir sürü aldık da aldık.
Bilmiyorum aşkım. Ben bence boş ver.
Savat.
Ama bunlar karışık karışık aşkım. İçinde tek bir aroma yok.
Ve ben şunu alacağım.
Tamam al.
İki tane bundan koy.
Gluten free.
Bence bir tane koy hepsinden.
Bir tane evet.
Tamam.
Tat hepsinden değişik değişik al tat.
Çünkü her yüz gramı para.
Ben ne alayım? Bana kalmıyor. Anne ben bunlardan alacağım. Anne!
Ama bence ondan almayalım.
Baba.
Tamam.
Bunlardan aldık.
Kolalılar.
Evet, kolalılardan.
Heh.
Ben şöyle bir iki tane büyük alayım.
Evet, ondan koy. Baba, eline dokunma. Evet. Tamam, al ondan da.
Bekle. Birkaç tane de şöyle mini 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 alayım.
Miniklerinden. Evet.
Tamam. Özgür de ondan alsın.
Annesi Özgür'ün yanına. Evet.
Pizza.
Evet, bir iki tane de ondan koy.
Bunlar da ne böyle?
Bak nerede pizza pizza.
Evet.
Bundan alayım mı?
Tamam.
Tamam al koy.
Bekle üç tane alıyorum.
Tamam.
Girdi mi?
Bence biraz da jelibon alalım. Tamam.
Anne. Pizza. Zaten hepsi jelibon.
Tamam.
Tamam.
Hayır şu yukarıdaki onu sen yardım eder misin Cevdet?
O Özgürcüğüm elle, elle değil. Bence onlar çok lezzetli oluyor
Özgür onu el...
Evet, hayır onlar çok.
Özgür ya. O yumuşak olanlar.
Şunu deneyelim.
Tamam.
Ne lan?
Tamam.
That's all.
Aa, omlet.
Özgür bunu al.
Tamam yeter.
Omlet ben bir tane alabilir miyim?
Onu tamam hayır.
Hadi senin hatırın için bir tane de omlet koydum.
Aa baba bundan aldık mı?
Babacığım yeter. Bu kadar.
Almadık ki.
Bak eriyecek çünkü.
Özgür bunu al artık.
Evet.
Tamam ben.
Gel ablaya götür bakalım.
Ablaya götür. İyice tut. Güzel tut.
Güzel tut. Evet. Dur bakalım ben de borcumuzu ödeyeyim. Okey. Karıcığım şeyi verir misin?
Arkadaşlar eşek arısı var gördüğünüz gibi. Bekle bir şey gösterebilir miyim?
Çek Özgür beni. Eşek beraber çek.
Bir şeye bakabilir miyim?
Talip amca burada bir eşek arısını ehlileştirdi. Türkiye'ye götürecek. İp, ip bağlayacağız. Bizim arabanın altında yavru kuş var.
Orada.
Garajda yaşıyormuş. Uçtu gidiyor.
Görüyorsunuz.
Çok güzeldi.
Yavru kuş versus eşek arısı.
Ben tuvalete gidip geleyim.
Ben bir sefer
Arkadaşlar bekle. Bana bakın. Bu en kenara. Bekle.
Küçük harflerle
Özgür. Şimdi ben bir şey yapacağım, bekle. Heh. Şurada.
İsmini, ismini koydum Özgür Metin. Özgür Metin eşek arısı.
Arkanda. Tam arkanda.
Öyle mi?
Tabii ki de deli Talip amcam eşek arısıyla.
Aa, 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 gitti.
Çok heyecanlı. Acıdım. Yaralandım. Özgür.
Acı abi farklı bir Eşek arısı böyle olmuyor.
Hayır arkanda.
He?
Arkanda.
Bunların araları bile yakılmış.
Yok bana emanet değil.
Sokmuyor insan. Bizimkiler gibi değil.
Acaba bunun arası ne kadar?
O ölürse bir şey olacak. Ama sanki bak kırmış gibi değil mi? Baksana yamulmuş gibi.
Baksana. Eşek arısı. Şuna baksana kocaman.
Eşek arısı o değil ya, başka bir.